Evet sevgili izleyicilerimiz, Şehirden Haberler programımız kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor diyoruz. Biz de sizin için tüm sektör ve işletmelerimizi de sizlerle buluşturmaya kaldığımız yerden, Develi'den devam ediyoruz. Evet, Kayseri'deyiz bugün ve güzellik sektörü diyoruz. Her kadının hayali diyoruz. Bakalım buradaki faaliyetlerimiz ve hizmetlerimiz neler, hep birlikte size aktaracağız bunları ama öncesinde yanımda iki tane genç, güzel kadın girişimci var. E, ortağız, aynı zamanda işletmede, iki ortaklı bir işletmede çalışıyoruz, faaliyet sürdürüyoruz. Kısaca kendilerini tanıyalım istiyorum. Beyza Hanım hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Biz de iyiyiz. Siz nasılsınız? Siz de hoş geldiniz.
Ederim. Siz de hoş geldiniz.
Bizi ağırladınız. En güzel şekillere tekrar teşekkür ediyoruz. Şehirden Haberler ailesi olarak diyelim. Beyza Hanım, e, buradaki faaliyet ve hizmetlerimizi konuşmadan önce kısaca sizi tanıyalım mı?
Ee, yirmi iki yaşındayım. Erciyes Üniversitesi Hemşirelik Bölümü mezunuyum. Niğde Ömer Halis Demir Maliye mezunuyum. Ee, bu sektöre okul zamanında atılmıştık Salih Hanım'la beraber. Sonrasında kendi iş yerimizi açma kararı aldık. Böylelikle sektöre atıldık.
Öncelikle hayırlı olsun diyelim. E, sizi de biraz tanıyalım.
Teşekkürler. Salih Nazik ben. Medipol Üniversitesi Cerrahi Hemşirelik mezunuyum. Niğde'de beraber yaşarken Beyza'yla bir kurumda çalışıyorduk. Sonra kendi iş yerimizi açmaya karar verdik. Bu şekilde.
Bu hikaye nasıl başladı? Yani e, sağlık sektöründen güzellik sektörüne aslında çok merak ediyorum.
Evet, aslında bence ikisi birbiriyle bağlantılı. Bence sağlık sektöründe bir uzmanlığınız olmadan bu işi yapabilmek bana biraz zor geliyor açıkçası. Bence bu bizim avantajımız oldu sağlık sektöründe olmamız.
Tekrar hayırlı olsun diyelim size de. E, tekrar size dönüyorum Beyza Hanım ve diyorum ki e, iki kişi çalışıyoruz. Güçlü ekip kadromuzla, dev bir ekip kadromuzla biz müşterilerimiz için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz diyoruz. E, gerçekten enerjilerimiz de harika. E, Beyza Hanım, neler yapıyoruz? Buradaki faaliyet ve hizmetlerimiz neler?
Lazer epilasyon, cilt bakımı, e, ipek kirpik, protez tırnak, kalıcı makyaj, e, manikür, pedikür. Böylelikle devam ediyor şu anlık.
Saliha Hanım, e, epilasyon e, günümüzde artık çok reaksiyon görüyor tabii ki. E, epilasyon ama genel konuda da biraz daha tabii sağlığa hitap ettiği için bunları yaparken biz aslında nelere dikkat ediyoruz?
Dikkat etmemiz gereken üç tane püf nokta var bence. Steril bir ortam olması gerekiyor. Kişiye özel başlıklarımız var mesela. Bir kullandığımız başlığı asla başka bir müşteriye değdirmiyoruz. Hani o yüzden ortam steril olması önemli. Hani kişinin kendinin de steril olması önemli. Yapan kişinin de steril olması önemli. Bunlara dikkat ediyoruz.
Yanma problemine karşı almış olduğumuz önlemler neler?
Bizim lazer epilasyon öncesi ve sonrası kullandığımız losyonlar var. Onlar özel içeriklere sahip. Hani tamamen lazer epilasyon için tasarlanmış kremler. Onları kullanıyoruz. Bir de dereceleri tamamen kişinin ten tipine, kıl tipine göre ayarladığımız için öyle bir problemle karşılaşmadık.
Teşekkür ederiz. Kalıcı makyajı da size sormak istiyorum. Bu alanda e, almış olduğumuz önlemlerimiz neler ve cilt tipine göre mi hareket ediyoruz? Nasıl gerçekleşiyor?
E, kalıcı makyaj öncelikle e, Kullanılan pigmentasyonu kişinin ten rengine uygun olup olmadığını kararlaştırıyoruz. Kişi üzerinde önce analiz yapıyoruz. Devamında yine tek kullanımlık iğnelerle kişiye uygulama yapıyoruz.
Peki bütçemiz her kesime hitap edebiliyor mu?
Ee, öğrencilerimize daha çok yoğunluk veriyoruz indirim alanında. Daha e, yoğunluk, hani bu bir sektörümüz biraz daha lükse kaçtığı için e, herkese aynı fiyat uygulamaya çalışıyoruz.
Peki Beyza Hanım, şu anda ekran başında bizi izleyen izleyicilerimize son olarak veda niteliğinde neler söylemek istersiniz?
Geç kalmadan genç kalın diyoruz. Sloganımızla kapatalım.
Genç kalmadan genç kalın diyoruz. Siz de Salih Hanım aynı fikirde misiniz?
Aynen öyle, ben de aynı fikirdeyim.
Genç kalalım, geç kalmayalım diyoruz. O halde çok keyifli bir yeni bölüm programı çektik değerli izleyicilerimiz size. Develi'den seslendik bugün ve güzellik sektörü dedik. Yapmış olduğumuz faaliyet ve hizmetlerimize değindik. İki kadın girişimciyle birlikte yollarımızı kesiştirdik diyoruz. Bugün size güzellik dedik. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.